sekiz yüz yıllık tarihiyle yıllara meydan okuyan Eskişehir'deki Sivrihisar Ulu Camii ihtişamı ile göz kamaştırıyor. Taş ve ahşap işçiliğiyle hayranlık uyandıran Selçuklu eseri her detayında ayrı bir sırra sahip. UNESCO Dünya Mirası listesindeki eser Anadolu'nun en büyük ahşap direkli camisi olarak dikkati çekiyor.
Selçuklu dönemindeki ahşap ve taş işçiliğiyle kendine hayran bırakıyor. sekiz yüz yıllık tarihiyle zamana meydan okuyor. Eskişehir'de bin dört yüz seksen beş metrekarelik alanda yükselen Sivrihisar Ulu Camii'nin ihtişamı görenleri büyülüyor.
altmış yedi tane sütun üzerine kurulu ve yukarıda tam dokuz yüz elli tane yine kiriş var. altmış yedi de bir tesadüf değil, bu bir rivayet. altmış üç Peygamber Efendimizin yaşı, dört tane de halife, toplam altmış yedi.
UNESCO Dünya Mirası listesindeki camide aynı anda iki bin beş yüz kişi saf tutabiliyor. Anadolu'nun en büyük ahşap direkli caminin detayları geçmişe ışık tutuyor.
Bir saf doksan dokuz kişi alır. Allahu Zülcelal'in güzel isimlerinden esinlenerek. Ee, yine sütun başlıkları var. Ara ara göreceksiniz. Hem tavanda hem de tabanda. Bunların amacı sütunların toprağa değmemesini sağlamak amacıyla, kurtlanmasını ve nemlenmesini önlemek amacıyla bu sütun başlıkları konulmuştur.
Men bena mesciden benallahu lehu beyten fil cennet.
Tarihi yapının her bir noktası ayrı bir sanat eseri özelliği taşıyor. Onlardan biri de caminin ahşap minberi. İmamın vaaz verdiği bu minber kündekari tekniği ile yüzyıllar önce tek bir çivi bile çakılmadan hayata geçirildi.
Minberimiz e, Sivrihisar Ulu Camii'nden kırk dokuz yıl daha yaşlı. Ceviz ağacından yapılmış, el oyma işçiliğiyle yapılmış. E, yapan kişi Hasan İbni Mehmet kapının sol tarafına kendi ismini işlemiştir. Ayrıca minberin girişinde sağdan sola Ayetel Kürsi'yi kendi el işçiliğiyle işlemiştir.
bin iki yüz otuz bir yılında inşa edilen camide mermer sütun başlıklarından bazıları geometrik ve bitkisel motiflerle bezeli.
Şu an yapılan yapılarla ile bunun arasında çok büyük bir fark var. Burada e, mimariden hariç ayrı, ayrı olarak burada şöyle bir atmosfer var. Tarihin kokusunu burada hissedebiliyoruz.
İşçilik yani bilmiyorum yani insanlar bunu nasıl yapabiliyor? Çok e, işçilik güzel, evet. On numara bir işçilik yapılmış. Yani biz şu anda yapabilir miyiz bunu bilemiyorum.